Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin harika görüntüleri, göz alıcı paylaşımları, muhteşem sosyal medya hesabından muhteşem ve göz alıcı görüntüleriyle yine sizlerleyiz. Sevgili takipçilerimiz, oyuncu Özge ve Gökberk Demirci muhteşem görüntülerini takipçilerine sundu. İki sevilen oyuncu, herkesin beğendiği Özberk çiftinden göz alıcı paylaşımlardan, yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız eğer kanalımı izlemede kalın. Aşk kuşlarından gelen bu ilginç paylaşımlar sizler için. Sevgili takipçiler, Özge ve Gökberk Demirci'nin sosyal medya paylaşımı olay oldu. Herkes ikiliden özel fotoğraflar bekliyor. Çifte kumrularımızın yepyeni fotoları, göz alıcı kareleri sizlere sunuyoruz.